Merhaba, Windows Server 2016'ya DHCP Server kurulumu yapacağım ve nasıl kullanıldığını göstereceğim. Öncelikle Add Roles and Feature'a giriyorum. İleri diyorum buradan. Bir daha ileri diyorum. Hangi server'a kuracağımızı seçiyoruz. Ben bunu seçiyorum. İleri dedim. Buradan DHCP server'ı seçiyoruz. Add Feature diyorum. İleri diyorum bir daha. Bir daha ileri diyorum. Kuruyorum buradan. Kurulumu tamamlandı. Kapatıyorum burayı. Sonra buna tıklıyorum. Buradan Complete DHCP Configuration diyorum. Burada bu security gruplarını kuracakmış. İleri diyorum. Sonra burada hangi credentials'ta kuracağımızı yazıyoruz buraya. Ben bunu kuruyorum. Commit diyorum. Kapatıyorum burayı. DHCP yani Dynamic Host Configuration Protocol, client'ların IP adreslerini manuel tek tek vermek yerine bir konfigürasyon sonrasında otomatik almalarını sağlar. DHCP nasıl çalışır? IP adres almak isteyen client ortamda bir DHCP sunucusu arar, bir discovery gönderir. Sunucu DHCP server IP alabileceğini iletir. Client de onaylarsa server'a bir IP request gönderir. Server IP offer eder ve süreç tamamlanır. Scope, DHCP üzerinde belirlediğim ve dağıtılmasını istediğim IP adresi aralığını ifade eder. Leases, DHCP'nin kiraladığı, atadığı IP adreslerini gösterir. Exclusion, bizim belirlediğimiz bir IP aralığının dağıtılmasını sağlama. Reservation, belirlediğimiz bir IP adresini belirlediğimiz bir hosta atama. Başlat menüsüne giriyorum. Tools'lara giriyorum. Burada DHCP'ye giriyorum. Buradan IPv4'ü seçiyorum. IPv4'ün üzerine sağ tıklayıp New Scope diyerek kuruluma başlıyorum. Buraya bir isim girmemiz lazım. Description'ıma da şöyle bir tanımlama giriyorum. 1.20 ile 40 arasında IP adresi versin. İleri diyorum. Başlangıç IP adresine 1.21'den 1.40'a kadar versin. Subnet mask otomatik olarak girdi. İleri diyorum burada. Burada benden bir excluded tanımlamamı istiyor. Ben buradan ileri diyorum. Burası default olarak kalsın. Bir daha ileri diyorum. Ben burada DHCP server'ı hemen aktif etmek istiyor musun diye ben hayır deyip ileri diyorum. Ve bitir diyorum buradan da. Address pool bizim 1.21'den 1.40 olan kadar IP adreslerimizde. Yani kendi belirlediğimiz. Address leases var. Burada client'larımıza IP adresi atadığımızda göreceğiz.
Buradan bir rezervasyon oluşturabilirsiniz. Scope option'da da bazı ayarları yapabilirsiniz. Burada bazı policy'ler var. Buradan policy'leri tanımlayabiliyorsunuz. Buna sağ tıklayıp aktif ediyorum. Şu an aktif. Client'a girdim. Sağ tıklayıp AB paylaşım merkezini açıyorum. Yerel ağ bağlantısı özellikler. İnternet protokolü sürüm 4. Buraya otomatik olarak bir IP adresi seçiyorum. Tamam diyorum. Tamam diyorum. Ayrıntılardan göstereyim. Gördüğünüz gibi IP adresini aldı. 1.21'den başlasın istemiştim. Gördüğünüz gibi 1.21'den aldı. Bir de server'dan bakalım. Başlat menüsünden DHCP açayım. Address Leases. Gördüğünüz gibi bilgisayarım burada gözüküyor. İzlediğiniz için teşekkür ederim. İyi günler.